Günaydınlar herkese. Bugün Deniz'in beslenmesiyle dedim başlayalım. Burada tost var, peynirli tost. Bunları böyle ince ince kestim. Tabii sıcakken koyunca biraz yapışmış ama yok, yapışmamış, iyi. Tostu var Deniz'in burada. Burada ketçap var tost için. Hani banıp banıp yer dedim. Flapjack var. Bu şeyden yapılıyor. Bir tatlı. Yulaftan yapılıyor sanırım. Evet. Burada da karpuzu var. Ve meyve suyu burada. Deniz'in beslenmesi bu kadar. Tekrardan günaydınlar herkese. Sabah kendimi gösteremedim. Aslında çok acele çıktık. Acil acil çıktık dedim. Bari beslenmeyi bir göstereyim. Uzun zamandır beslenmeyi göstermiyordum. Dedim ne koyduğumu göstereyim de öyle çıkalım. Deniz'i bıraktım şimdi. Canterbury'e gidiyorum. <laughs> Biliyorsunuz tabii ki de bilmek zorundasınız yani. Bilmeyi de bilirsiniz tabii ki de. Ama daha öncesinde hani doğum günüm geleceğini söylemiştim. Cumartesi benim doğum günüm. Ve bir saniye şuraya alayım. Biraz daha şöyle. Amma gıcırdadık. Cumartesi doğum günüm dediğim gibi. Ve ben doğum günlerimde mesela görmüşsünüzdür, Deniz'e de mutlaka doğum günü için ayrı bir kıyafet alıyorum. Çoğu zaman kendime de <laughs> kıyafet alıyorum ben doğum günüm için. Cumartesi de Orhan biliyorsunuz yok. O yüzden Deniz'le Londra'ya gitmeye karar verdik biz cumartesi. Hani Londra'da dedik kutlarız. Öyle yapacağız ve bugün Canterbury'e gidiyorum. Bir şeyler almaya, kendim işte giyecek mi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Yani yeni yaşa yeni şeyler istiyorum açıkçası. İşte insan şöyle ki insan kendini mutlu etmezse başkası herhalde hiç mutlu etmez gibi geliyor bana. O yüzden ben kendimi mutlu etmeyi gerçekten çok seviyorum. Evet, şimdi Canterbury'e yola çıkalım bakalım. Önce çarşıya gidecektim ama sonradan vazgeçtim. Dedim sondan başa doğru gideyim. TK Maxx'e uğrayacağım şimdi. O da şehrin biraz dışında kalıyor. Önce oraya biraz bakayım. Ondan sonra da çarşıya gideceğim. Hiçbir şey bulamadım. Sadece Deniz'e şunları buldum. İnşallah olur ayağına. Olmazsa bizim orada bir mağaza var. Yani aynısı var bu mağazanın. Artık oraya götürürüm dedim.
Çarşı tarafına geldim. Şimdi arabayı park ettim. Yürüyorum, aşağıya ineceğim. Kapalı otoparka geldim. Size Canterbury'yi göstereyim mi? Daha önce göstermiş miydim? Şu meşhur katedral zaten. Az evvel de gördünüz. Tabii çok karışık. Burayı bilmeyenler için <laughs> biraz anlaması güç ama güzel. Buraya özellikle gelmemin sebebi aslında burada Zara'nın olması. Çünkü bizim orada Zara yok maalesef ki. Evet, bizim orada Zara olmadığı için yani her seferinde buraya geliyorum.
Doors closing.
Şunlara bayıldım, çok tatlılar. Bayağı da renkleri var. Önce emaye sandım da değilmiş. Porselenmiş. Güzel ama. Şunlar da çok güzel. Bunlar da termos gibi bir şey. Ki büyük boyu da var. Çok tatlılar. Çok güzel motive ajandası yapmışlar. Bucket list diyor. Buraya yaptıklarınızı, öğrendiklerinizi falan yazıyorsunuz. Çok güzel. Güzel bir motive ajandası yani. Çok hoş, bayıldım. Eski parfüm şişelerinden buldum. Aşırı tatlılar. 2 pound'a düşmüş bir de. Ya alsam diyeceğim de ne yapacağım <laughs> onu düşündüm. Çok güzel. Eve geldim ben. Montumlayım <laughs> hala. Vallahi bittim ya. Çok yoruldum. Güya Canterbury'de biraz dolaşacaktım. Aşağılara doğru falan inecektim. Ama bahçelere falan gidecektim. Ama inanın yani dermanım kalmadı. Resmen böyle boş gidip boş geldim gibi bir şey oldu. Sadece bir kot pantolon aldım Zara'dan. Bir tane de Deniz'e güneş gözlüğü aldım H&M'den. Göstermiyorum bile yani, hiç gösterecek pek bir şey <laughs> yok yani. Siyah bir kot aldım yani Zara'dan. Deniz'in gözlüğü de normal işte güneş gözlüğü her neyse. Gittim geldim, yoruldum. Kendi kendimi ezdim ezdim geldim yani o derece.
Of, öyle. Aradıklarımı bulamadım. Sağlık olsun. Ne diyeyim? Ya bu aralar saçım ay sürekli gözümün önünde ya. Böyle sanki bir yerlerime takılıyormuş gibi hissediyorum. Özellikle maske takarken maske sizi kaşındırıyor mu? Beni çok kaşındırıyor bu aralar. Normal yıkamalık maskelerden benimki. Şey değil, diğerleri daha da çok kaşındırıyor. Şu cerrahi maskeler var ya, onlar aşırı derecede yani kaşındırıyor. Bunlar bir tık daha iyi de bu aralar daha çok kaşınıyorum. Biraz da şeyden kaynaklı galiba. Ben de şu aralar bir burun kaşıntısı var. Burnumun yemin ediyorum şu neredeyse ta şurada içte bir yerde bir kaşıntı var. Sanki böyle biri her gün oraya düzenli <laughs> olarak kuş tüyü falan sokuyor. Böyle iki gıdıklıyor yani beni. O derece bir kaşıntı var. Mevsimlerden kaynaklı galiba. Çünkü benim polen alerjim var. Ondan herhalde diyorum. Bilmiyorum yani, başka aklıma bir şey gelmiyor. Birazdan deniz almaya gideceğim. Konuşmaya da dermanım yok. Deniz alacağım birazdan. Çok yoruldum. Uyumak istiyorum. Bugün bale var bir de. Baleye gideceğiz. Bir saat balesi var Deniz'in. Yemek olarak zaten dünkü yemeklerim kaldı. 2 kişiyiz. Topu topu. <laughs> Niye o kadar çok yemek yaptım? Gerçi şöyle bir şey var yani, bir poşet şeydi. Fasulye. Yani onu nasıl azaltabilirim ki? Yani o poşetin yarısını yapsaydım diğer yarısını hemen yapmam gerekiyor. Çünkü sebzeler çok çabuk bozuluyor. Mecbur hepsini yaptım. Neyse, en azından pişmiş yemek 2 gün kalır. Yani bugün bitiririm diye tahmin ediyorum ben onu. Bakalım.
Hello, Mommy. Mommy, can I see the sunglasses?
Gel bakalım. Evde bıraktım.
Aww.
<laughs> Gözlüklerini görmek istiyor Deniz. Dur bakalım. Deniz, nasıl geçti günün?
Yeah. Good.
Ay takamadım.
Mommy, can I please have my bottle?
Botul. Evet. Hey, koluna ne yaptın sen?
Ah.
What is it?
I don't know.
Is it flapjack?
No.
Looks like it. Evet, flapjack anneciğim bence o.
Oh.
Allah'ım, yemekler kollarda. Deniz, şu üzerin neden şey yapmıyorsun sen? Pasaklı pasaklı geziyorsun.
I don't see it.
<sighs> Okey. Ne diyordum ben, bir şey diyordum ya.
Ulan ne diyeceğimi unuttum.
Evet, şimdi biz hala arabadayız. Hem de bugün ben arkadaşımla aynı baleye gideceğiz. Hem de eskiden balede pembe giyiyorduk. Ama şimdi siyah giyiyoruz.
İyi misin? Gel bu tarafa, bu tarafa. Oy yavrum benim. Çıktık şimdi baleye gidiyoruz. Bale zaten bizim eve çok yakın Allah'tan. Ben şimdi Deniz'i bırakacağım, tekrar eve geleceğim.
Sonra üçüncü
He? Tekrar geleceğim. Bugün doğru düzgün <laughs> eve gidemedim ya. Evde bir oturamadım. Biliyorum anneciğim. Koş koş koş. Vallahi eve bir oturamadım. Arkadaşını buldu. Şöyle ayağa kalk bakayım bir. Bu pijama.
kısa geliyor bana çünkü daha büyük oluyor.
<laughs> Evet. Bu pijama bayağı bir büyüktü ben aldığım zaman. Yani birkaç aydır giymiyor. Ama gel bakayım bir göstereyim de. Şu anda kısa geliyor. Demek ki Deniz bayağı uzamış. Maşallah benim kızıma. Bu bayağı şuradaydı yani. Bayağı uzundu yani, toplanıyordu. Uzamış benim kızım. Hop. <laughs>
You dropped it!
Evet. Ben kaybettim.
Let's just restart.
Okey, hadi. Ay. <laughs>
<laughs> You dropped it again.
Evet. Ne oluyor ya? Tüh. Hadi bakalım bir daha.
We're just practicing.
Tamam.
For now, we're just going to practice. I'm going to say 3, 2, 1 when we're just going to start.
Ay.
When we're actually going to start.
Aa! Gitti.
Don't worry. Mommy.
Heh. Yatalım mı artık?
Aha. Ben zaten uyuyacağım.
Bak kalp. O ne? Işık mı var elinde? Ne yapıyorsun sen?
Just gonna go to sleep in my cubby. Good night, everybody.
Tamam, kal orada. <laughs>
Good night, Daddy. I miss you.
Oo. Özledin mi babanı?
Uh-huh.
Hmm. Evet, bugün de bir vlogun sonuna geldik. Bu hafta sonuncu vlog. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Telefonun ışığını kullanıyor sadece sanıyorum. Telefonu... Tamam dur. Telefonu almış.
Shush, shush, shush!
Tamam. Tamam şimdi tamam, seninle ilgilenmiyorum.
Keep saying it.
Tamam sen işine bak, ben bir şey bakacağım. Bir şey diyeceğim.
Anyway, what's the button to turn the light on?
Hı.
Stuck in here.
Tamam Deniz, sen keyfine bak.
Can you help me?
Tamam ben şunu bir söyleyeyim de. Ne?
Can you help me with the light?
Neyse. Yes. Aa, light niye çalışmıyor?
I don't know. When I was using it, I didn't press the thing and I just turned on it.
Çünkü kamera açık. Kamera açık olduğu zaman çalışmıyor. Videoyu kapatmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Tamam hadi sen bay bay dedin. Hadi güle güle.
Bye bye.
Hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler. İyi geceler babacığım. Seni seviyorum babacığım. İyi geceler herkese.
<laughs> Deniz'den de iyi geceleri aldıktan sonra ben de iyi geceler demeden önce şunu söylemek istiyorum. Cumartesi benim doğum günüm. Ayın birinde. Normalde vlog günüm değil. Vlogda çekmeyeceğim. Yani YouTube'da paylaşacağım bir vlog olmayacak. Ama Instagram'da paylaşımlar yaparım diye tahmin ediyorum yani. Instagram'dan beni takip edin. Oraya, buraya, şuraya, şurada olacak herhalde. Şuradan beni Instagram'dan takip edebilirsiniz isterseniz. O gün doğum günümü kutlayacağım. Kutlayacağız daha doğrusu. Deniz'le gidiyoruz Londra'ya. Ama yanımızda bir arkadaşımız daha olacak. Onunla beraber oğlu da var. Bu arkadaşımı çoğunuz, yani neredeyse hepiniz tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Uzun zamandır YouTube seyrediyorsanız, yani YouTube bu tarz videolar izliyorsanız onu da mutlaka tanıyorsunuzdur. Gülsüm. Şu anda kanalın adını hatırlamıyorum ama kanalını çok fazla değiştirdi.
Annem.
O yüzden evet anneciğim fark ettim. Kanalını çok fazla değiştirdiği için şu anda hatırlamıyorum kanalın ismini ama Gülsüm'ü bilirsiniz yani. Onunla beraber kutlayacağız. Çünkü onun da <laughs> cumartesi doğum günü, birlikte kutlamaya karar verdik. Böyle. Ay umarım anlatabilmişimdir. Neyse. Beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan. YouTube'dan da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Cumartesi görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.